Gibi Alman usulü kovanım hazır durumda. Bunun gördüğünüz bu kovanda polen tuzağı kullanıyorum. Polen tuzağının ayarlamasını buradan e, ön kepenginden yapıyoruz. Biraz e, yeni olduğu için harekette sıkıntı yaratıyor bunlar. Sıkıntı yok onda zaten. Önemli değil. Önemli olan arının giriş çıkışına engel olmaması. Kovanımızı gördüğünüz gibi biraz sonra anlatacağımız şekilde yapacağız. Ee, ön e, tutma kısmını oluşturan bu parçalar sonradan e, ilave ediliyor. Bir buçuk santim kalınlığında her bir tanesi kalınlıktan geçirilerek birleştirildiğinde üç santim oluyor. Ön ve arka cepheden arı soğuk almıyor ve kolay ısınıyor zaten güneş vurduğu zaman. E, kış için çok iyi. Bu yıl zaten bu tür e, Alman kovanlarında, Alman tipi kovanlarında arı ölümleri olmadı. Hem polen tuzaklı kovanlarda da olmuyor zaten. Alttan havalandırmayı ve içerideki rutubet oluşumunu engellediği için, aşağı alttan yapılan havalandırmalar rutubeti engellediği için arı daha sağlıklı oluyor. Ve kovanlarımın hepsini ben Alman usulü kovana göre yapıyorum. Çünkü taşımada ayrıca buraya bir taşıma aparatı koymaya gerek yok. Zaten tutması kaldırması çok kolay. En önemli e, hususu ise tahtaların uçlarının ön ve arka cepheye gelmesi. Çünkü havalıktaki siperlik saçak e, yağmurun bu ön e, cepheye değmesine engel oluyor. Zaten arının uçuş kapısını e, da e, yağmurdan korumuş oluyor. O yüzden buralar yağmurdan korunduğu için çürüme daha geç oluyor kovanlarda. Dayanıklılık çok daha fazla oluyor. Yan kısımlarda gördüğünüz gibi sadece vida yerleri ya da çivi kullanırsanız çivi yerleri vardır. Üzerine de macun geçtiğiniz zaman bunun zaten e, kapanacaktır. Bakın şimdi bir tanesini örnek vereyim mesela. Ağaç macunu kullanıyoruz. Bunları macunladığınız zaman vidaların uçları kapanır.
Yağmur zaten buradan içeri girmeyecektir. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet arı severler, şimdi kovanın yapılışını izlemenizi tavsiye ediyorum. Ben bundan çok memnun oldum. Zaten bunlar araştırma yapılmış olmasaydı Almanya'da bu şekilde yapılmazdı. Stuttgart, Frankfurt gibi iklimin çok sert ve soğuk geçtiği yerlerde bu kovanları kullanıyorlar. Üstelik polen tuzağı olarak değil de altını komple elek teli çakılı olarak kullanıyorlar. Görüşürüz. Gördüğünüz gibi bu benim yatar desterem, daire desterem. Amatör e, bir destere. Odun kesiminde evet, ufak e, kovan işlerimde kullanıyorum. Şu an çalıştıracağım. Ayarlamışım. E, beş santimini alacağım şimdi. yirmi dört santim kalacak. Evet. Kapatıyorum. Tahtamızı aldık. Şimdi bu tahtanın ön kısım tahtası cephesi nasıl hazırlanıyor ona bakacağız. Evet arı severler, ön ve arka cephe tahtasını kesmeden önce yirmi dokuz santim olarak çıkmıştı atölyeden. Onu önce ikiye bölüyoruz. Sonra yatar desterede, dairede tekrar ikiye bölüyoruz. Böylelikle meyilli kısımları ortaya çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde vidalamasını yapıyoruz. Şimdi şunu vidalarken bunu bakacağız, göreceğiz. Şu anda önce şu cepheyi kapatalım istiyorum. Bu yüzü daha bozuk. Bu yüzü düzenli. O zaman bu ne tarafa çıkarsa, çıkabilirse o tarafını kapatmış olacağız. Şimdi şu e, taban Evet. Sanırım bu taraftan çıkıyor. O zaman bu tarafa monte edeceğim bunu. Taban kısmını vidalayacağım. Tam gördüğünüz gibi şu şekilde, tam tip gelecek şekilde vidalamasını yapacağım. Yanlarını tam milimetrik ayarlamamız lazım. üç santim vida kullanıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi ön tahtanın, cephenin tahtası hazırlanmış oldu. Şimdi çıta takılacak kısmı yapacağım. Ama tutma kısmı oluşsun diye burayı tırnaklı bırakacağım. Aşağıdaki gibi su akacak şekilde meyilli değil, tutacak şekilde tırnaklı bırakacağım. Şu an görüyorsunuzdur. iki santim çıta payı koyuyorum. Tam ayarlıyorum bunu. yirmi altı santim oluyor bununla. Burayı biz yirmi dörde kesmiştik. Orası da yirmi altı santim oluyor. Kenarlarını kovanda çap eğriliği yapmasın diye çok düzgün bir şekilde bırakıyoruz. Burası zaten şu an ayarlı. Evet. Vidalarını atıyoruz bunun. Evet, şundan dolayı bu vidayı şöyle atacağım. Vidaları e, simetrik biçimde, karşılıklı dengeli biçimde atıyorum. Şu an bunu aldığımız zaman çerçeve çıtasının oturacağı yeri ve kovanın ön kısmı da oluşmuş oldu. Şimdi bu taraftaki vidalarını atarak bunu sağlamlaştırıyorum. Önce buradan tutacağımız için ağırlık buraya geldiğinden burayı önce sağlamlaştırıyoruz. Burada silikon kullanmadım. Sadece silikonu ana parçalarla birleştiği yerde kullanacağım. Şimdi ana parçaları göstereyim.
Evet, gördüğünüz yan e, duvarlar bunlar. Bunlar bu şekilde monte edilecek. Bu şekilde monte edilecek. Ve onu yapacağız hep beraber. Şu an arka tahtasını hazırlayıp geliyorum. Evet arı severler, şu bütün ön parçanın atölyede kesilen şu uç kısmını şu şekilde yatar daireden geçiriyoruz ve bu şekilde kesiyoruz, hazırlıyoruz. Nedeni ise şu e, uçuş kısmı, tahtası kısmı diyeyim biz, uçuş kapısının e, montesi yapıldığı zaman şurada boşluk oluşuyor. Arılar nakliye sırasında oradan kaçıyor. O yüzden bunu yatarda kestikten sonra buraya yerleştiriyoruz ve o boşluğu kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet arı severler, şu an gördüğünüz şekilde ön ve arka e, cepheleri yerleştirdim. Ayarlamasını yaptım yan tahtaya göre. Şimdi bunları silikonlayacağım. Silikonladıktan sonra vidalamaya başlayacağım. Silikonladıktan sonra tam ucuca gelecek şekilde ayarlamasını yapıp silikonlu kısmın üzerine yerleştiriyorum. Ön ve arka kısımlarına bakıyorum. Yan cephelerde. Şu an yerine oturmuş gözüküyor. Evet. Bu sefer vidalayacağım kısımları önce üç milimetre uçla deliyorum.
Ve sonra yedi santim vidayla vidalıyorum. İç kısımları vidasını altı santim kullanıyorum. Sadece uç vidaları yedi santim kullanıyorum. Evet. Bu şekilde gördüğünüz gibi tamamını vidalamasını yapacağım. Evet arı severler, şu an e, gördüğünüz gibi montajımızı tamamladık. Dış kasa olarak e, hazırladık. Vidalamasını yaptık. Şimdi e, yanlarda köşelere sadece ikişer tane vida attım. Diğerlerinin vida yerleri hazır. Onu neden e, sonraya bıraktım vidaları? Eğer kovanda çarpıklık varsa bu polen tuzağını takarken o çarpıklık giderilmiş olacak. Gördüğünüz gibi çarpıklık var. Onu düzelteceğiz ve o şekilde vidalayacağız. Tam görünüyorsa. Ön cephe uçuş tahtası yani kapağı takılacağı için orası özellikle sıfırlanması lazım. Çünkü bunlar kırk üç buçuğa elli bir buçuk ölçüsünde ama bizim kovanlarımız kırk ikiye elli iki, şey kırk dörde elli iki ölçüsünde. O yüzden yanlardan yarım santim iki üç milim bir boşluk kalıyor. Ona göre vidalamasını yapmamız lazım. Önü tam düzgün şekilde vidaladıktan sonra diğer taraflarını düzelttiğimizde çarpıklık gideriliyor. Şu an vidalamasını yapıyorum. Evet, bunu yaptık. Şimdi geri kalanını ayarlıyorum.
Aslında çarpıklık da yokmuş kovanda. Çok az var. Şu yan tahtayı da yaparsam zaten o düzeliyor. Evet, gördüğünüz gibi ölçüsünü tuttu. Vay vay. <coughs> Evet, vidalamasını tamamladık. Polen tuzağını kapağına takıyorum. Evet, şimdi gördüğünüz gibi polen tuzağı yerleştirilmiş oldu. Fakat bu sefer ön kapağı kaldı. Ön kapağını yerleştiriyoruz. Simetrik biçimde yerini aldırıyoruz.
Ve bu şekilde de vidalayacağız. Çok e, ölçülü olması lazım. Çünkü polen tuzağına geçiştirirken <clears throat> sıkıntı olmaması gerekiyor. Evet, tamam. Şu anki ayarı güzel yerinde. Hemen şuradan montesini yapayım. Önce yanlardan yapayım. Evet. Burasını ayarladık. Şurayı da ayarladıktan sonra evet, gördüğünüz gibi kapağımız da takıldı. Kapatıyoruz. Açıyoruz. Kapağımız yerini buldu. Polen almayacağımız zaman bunu aşağı giriş kısmını, e, kapağını, kepengini aşağı indiriyoruz. Bu sefer yukarıdan çalışıyor arı. Gösterelim. Evet. Arı yukarıdan çalışıyor. Kepengi yukarı çektiğimiz zaman da bu sefer alttan çalışıyor. Alttan çalışırken de poleni polen kapağına, teknesine döküyor. Evet arı severler. Bugün gördüğünüz gibi çalışmamız bu kadar. Hepinize güzel bir bahar gününden iyi mevsimler diliyorum. Hoşça kalın.